Belediye Başkanım, Sayın Gençlik ve Spor İl Müdürüm, kulüplerimizin kıymetli başkanları, değerli idareciler.
İnşallah Büyükşehir Belediye'mizle beraber alanlarımızın biraz daha niteliğini geliştirerek daha büyük organizasyonlar yapmak istiyoruz. Büyükşehir Belediye'mizin de güzel planları, projelerin olduğunu biliyorum. Biz de Gençlik Spor olarak bu anlamda teknik destek vererek spor şehri Trabzon'umuza su sporları anlamında da olması gereken ne varsa bunları vermeye gayret edeceğiz.
Çok kıymetli il müdürümüzle, çok kıymetli daire başkanı, mesai arkadaşım, şube müdürümüz, kıymetli dernek başkanımız, kıymetli hanımefendilerle, beyefendilerle ve en önemlisi bugünün gündemi olan, yarışmamıza konu olan sporcularımızla birlikte beraberiz. Ama çok da güzel ve anlamlı bir günde beraberiz. Çünkü bugünkü etkinliğimiz 30 Ağustos Zafer Bayramı anısına yapılmış bir etkinlik. Bize de ne mutlu ki bu güzel etkinliğin geçen yıl Ortahisar Belediyesi olarak paydaşıydık. Şimdi Büyükşehir Belediyesi olarak yeniden paydaşıyız. Ama bunu artık bir gelenek haline getirdik. Her zaman da paydaş olmaya devam edeceğiz. Ben de bu vesileyle buradaki kıymetli hazirunu saygılarımla, sevgilerimle selamlarken bu güzel günde, bu anlamlı günde Anadolu'nun bu kadim topraklarını bizlere ilelebet bağımsız Türk yurdu olarak bırakan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları tüm şehitlerimizi 30 Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla bir kez daha rahmetle, şükranla ve minnetle anıyorum. Hepsi inşallah cennet mekan olsunlar. Onların gösterdiği hedef doğrultusunda bu tam bağımsız Türkiye idealinde yürümeye, çalışmaya, gayret etmeye devam edeceğiz. Bu vesileyle tabii güzel bir etkinlik ama ben Adil kardeşimi özellikle kutluyorum. Senelerdir bu işte, bu yelken işinde ve su sporları işinde derneğiyle beraber amatör bir ruhla bir gayreti ortaya koyuyor. Onun için özellikle teşekkür ediyorum. Bu işe birazcık daha da profesyonel bakalım. Kıymetli müdürümüzle beraber de istişare ettik. Derneğimiz hep beraber el ele. Çünkü biz bir deniz şehriyiz ve bu yelken sporu da artık ülkemizde daha güzel organizasyonlardan bir tanesi de şehrimizde pekala olabilir. Onun da gayreti içerisinde olalım. Bu vesileyle 30 Ağustos Zafer Bayramımız dolayısıyla düzenlenen etkinliği kutluyorum. Buraya katılan yarışmacılarımız, kulüplerimiz hepsini ayrı ayrı tebrik ediyorum. Ve dereceye girsin girmesin o yarışmaya, yarışma ruhuyla katılan bütün sporcularımıza da çok çok teşekkür ediyorum. Programımız, etkinliğimiz hayırlı olsun. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Tebrik ediyorum.
Ne zamandır yapıyorsun? 6 yıl. Konuştuk seninle. İclal, sen kaçıncı madalya bu? İclal Madalyalara baksana.
Sporcularımızı tebrik ediyoruz.
Şimdi fotoğrafı almadan önce tabii bu yarışmalar kendi haline olmuyor. Bir disiplin içerisinde oluyor. Değerlendirme yapılıyor, değil mi? O değerlendirmeyi de burada da şu anda yanımda bulunan çok kıymetli hakemlerimiz yapıyor. Jüri heyetimiz yapıyor. Onlara da hep beraber kocaman alkışlarımıza teşekkür edelim. Emeklerine sağlık diyelim. Eksik bırakmayalım. Fotoğrafımızı öyle alalım.